Hepinize yeni videodan selamlar dostlar, ben Taha. Bugün sizlerle Discord bot derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün ya eğlence komutlarını başka bir komut dosyasına aktaracağız. Yani eğlence komutlarını düzenleyeceğiz ve zamanımız kalırsa Bot JS'ye, yani server JS'ye bazı komutlar ekleyeceğiz. O komutlarda ya S, S, say, komut, yani botun sesli aktif tutma gibi basit komutlar ekleyeceğiz. Şimdi biz nerede kalmıştık en son? Burada yardım kısmında kalmıştık. Biz bu yardım kısmını şu şekilde kopyalıyoruz ve değiştireceğiz bu yardım kısmını. Komutlar şu şekilde. Botumuz artık ayrı ayrı komutlar şeklinde gösterecek. Eğlence .js yok, .json yapıyoruz. Bunu buraya attık bu şekilde. Sonra ne komutlarıydı? Bunu buraya eğlence komutları yapıyoruz. Eğlence komutları. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, değiştiriyoruz botun komutların, yani artık şöyle olacak. Buraya ünlem yardım yazdığımızda, yani herkesin botun prefixine göre yardım yazdığımızda eğlence, moderasyon, eğlence, moderasyon, koruma gibi işte şeyler gösterecek. Biz şimdi bunları şu şekilde şurayı siliyoruz. Şunları şuradan silebilirsiniz. Ben sileceğim çünkü artık botumuza yeni bir döneme geçiyoruz. O yüzden siliyorum ben de sizlerle beraber. Şöyle hemen, hemen artık şu şekilde ünlem eğlence ünlem eğlence eşittir eğlence komutlarını gösterir. Tamam, noktamızı koyalım ve Ctrl S ile kayıt edelim. Buradan arkadaşlar biz şimdi eğlence yapmıştık değil mi? Bunun eğlence komutlarını düzenleyeceğiz. Bunu hata verebilir, aldırmayın. CPU yükselmiş, bir şey olmaz. CPU muydu, CPU muydu okunmasını bilmiyorum. Bu düşer kendi kendine. Sıkıntı etmenize gerek yok. Evet, buradan da şimdi şöyle bakın düştü. Bunu kopyaladık değil mi? Tamam, bunu siliyoruz. Yardım komutunu silelim çünkü artık bu eğlence komutlarını geçtiğimiz için şunu da silip eğlence yapacağız. Eğlence. Tamam. Evet arkadaşlar, bu kısımda hazır. Şu an eğlence komutlarımız hazır ama şurada bakın. Bu yardım, bu nedir arkadaşlar? Bakın name, usage. Bunlar nedir diye sorarsanız bunlar botumuzun şu şekilde, nasıl anlatsam, botumuzun işte komut ismi. Yani ünlem prefix komut adı. Onları düzenliyoruz. Şimdi bakın böyle eğlence yazacağız. Eğlence. Çünkü komut adı bunlar. Buraya da aynı şekilde eğlence, eğlence yazdık. Buraya da Eğlence. Şunları şu şekilde isterseniz silebilirsiniz. Ben sileceğim çünkü. Tamam. Ctrl S ile kaydet. Şimdi bakın bir sıkıntı var mı? İyice bir komutlarınızı kontrol edin. Hata falan var mı? Bu yine yükseldi. Hiç sıkıntı yok. Kendi kendine önemli olan disk ve money. Money mi? Neyse, okumayı fazla önemsemiyorum. Öyle okumuyorum. Buradan bizim botumuz neredeydi? Burada mıydı? Evet, buradaydı. Şu şekilde ünlem yardım yazıyoruz. Tamam, bakın. Burada komutlar, eğlence komutlarını göster. Eğlence yapmış, bunu hemen düzeltelim. Şurada yanlışlıkla bunu açtım. Eğlence. Neredeydi? Eğlence. Hemen yardımı bulalım buradan. Yardım, eğlence. Sonra şuradan bir boşluk atalım. Tamam. Ctrl S ile kaydettik. Şimdi bir daha yardım yazalım. Bir daha yazalım. Çünkü bot konum bitmişse tamam, bakın eğlence olarak düzeldi. Eğlence şu şekilde şu alttan şunu düzeltsin. Eğlence yazdık. Tamam, eğlence komutlarını gösterdi. Bu kadardı. Şimdi sizlere botumuza başka komutlar ekleyeceğiz. Şöyle yapalım. Hemen şu açıklama kısmında verdiğim linkten ilk önce sunucuma geliyorsunuz. Kanala abone olup like atmanızı ayrı. Fotoğraflar kanalına SS atıyorsunuz. Buradan daha sonra açılan kanaldan video linkleri kısmında ben atacağım buraya şimdi Discord bot dersleri 3'ün linkini kopyalayıp indiriyorsunuz. Hemen ondan sonra direkt şuraya geçelim yine. Buradaydı. Daha sonra bakın şu 3 şey geliyor tabi masa üstünüze yeni klasörden çıkardınız. Bunlar hazır. Yani indirdikten sonra bunları çıkarıyorsunuz. Buradan say komutunu alıyorsunuz. Bunu Ctrl CTRL C yine geçen dersteki gibi. Buradan yine aynı şekilde hemen geliyoruz. Komutlar. Komutlar. Neydi? Say.js. Ctrl S ile kaydedelim. Bakalım hata falan olursa, hata olursa komutumuzu düzeltip ya da sileceğiz. Çünkü başka türlü olmuyor. Bakalım. Say komutumuz da aktif oldu. Ünlem say. Bakın. Second by track, yani sunucumuzun ismi 4 kişi var diyor. Bakın aynen 4 kişiden hemen sayıp şey yapabilirsiniz. Bu da tamam. Bunun moderasyon komutlarını ekleriz. Moderasyon komutu yaparız. Onu da göstereyim hızlıca. Buradan hemen selamünaleyküm, aleykümselam sağ dedi. Bunu hemen kontrol C yapıp kopyalıyorsunuz. Şunu kapatalım. Buradan yine nerede? Server JS'ye geliyorsunuz. Bakın Server JS'ye geldiğiniz zaman bakın şu kısma şuradan şöyle Şöyle bir şey açıyorsunuz. Tamam, açtığınızda bakın hata verebilir, sıkıntı yok. Sonra böyle yapıyorsunuz. CTRL V ile dosyanızı aktarıyorsunuz. Aktardınız, tamam. Buradan şimdi bakın. Şu an komutumuz aktif olması lazım. Deneyelim hemen. Hemen sunucumuza girip deneyelim. Sağ yazalım. Bakın botumuz hemen aleykümselam komutunu gösterdi bizlere. Bakın buna böyle bu şekilde kopyalayıp şöyle CTRL C yine şöyle yaparak S harfini büyütebilirsiniz. Sonra Ctrl S ile kayıt edebilirsiniz. Mesela ben başka bir şey yapmak istiyorum. Buraya Taha yazacağım. Siz de böyle yazabilirsiniz rastgele. Taha. Taha. Benim. Bu şekilde silelim bunu. Şöyle benim yapımcım diyelim. Nokta. Tamam. Ctrl S. Şimdi bakın hemen deneyelim. Siz böyle çoğaltarak yapabilirsiniz. Taha diyelim. Bakın. Botumuz yüklenmesi lazım komutu. Olmadı. Hemen bakalım. Evet bakın böyle bir sıkıntı çıkabilir. Hiç sıkıntı yok. Bunu biraz beklememiz lazım bu şeye gidene kadar. Evet. Sağ az çalışıyor mu? Taha diyelim. Taha çalışmıyor. Aktif etmiyor. Tamam, hiç sıkıntı yok. Silebilirsiniz. Zaten önemli olan iki tane şeye yaptık. Şimdi bunu silebilirsiniz yani. İsterseniz başka şey de yazabilirsiniz. Şimdi botunuzun sesli kanalını aktif tutmayı merak ediyorsunuz değil mi? Bakalım çalışacak mı? Bazı komutlarımız çalışmayabilir. Bunu siz kendiniz yani deneye deneye çalıştırabilirsiniz. Çalışmıyorsa zaten bu bot yapmak böyle bir şey. Çalışmayan komutu tek başına çalıştırmanız lazım. Şimdi bakalım onu diyoruz. Bakalım çalışacak mı komutumuz? Hemen şuradan şöyle ne taraftaydı? Tamam. Şöyle bunu yapıştırdık. Bakalım ne hatası verdi. Şöyle bir geri alalım. Hemen hatayı çözelim bakalım ne diyor. Şu şekilde deneyelim bir de. Olmazsa olmuyordur. Bir şey diyemem. Yine aynı hatayı verdi. Hangisini silmemizi? Şunu silmemizi istiyordu galiba. Şurada bir sıkıntı var. Ben hemen bu hatayı çözüp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bu komut sürüm 8'e uygun olduğu için böyle hata almış olabilir. Çünkü bizim artık biliyorsunuz farkındaysanız bizim sürüm 12, botumuz güncel versiyon. Bu hata o yüzden olmuş olabilir. Hiç uğraşmadım yani. O büyük ihtimal o yüzdendir. Şimdi biz botumuza moderasyon komutlarını ekleyeceğiz. Hemen onu da ekleyelim o zamana kadar. Komutlar.
Moderasyon. Aklınıza takılan herhangi bir sıkıntı açıklamasına sunucuma gelip bakın benim hesabım şu. Bana özelden mesaj atabilirsiniz yapamadım diye. Hesabım bu. Yapamadım diye ben sizlere yardım ederim, hiç sıkıntı değil. Buradan hemen biz ne yapacaktık şimdi? Moderasyon. Şimdi kopyalayalım. CTRL-C. Tamam. Ctrl C. Şunu şu şekilde şuraya kadar sileceğim. Evet. Daha sonra şunu da hemen şu şekilde yapacağım. Tamam. Hazır. Eğlence komutları. Bunu hemen moderasyon yapalım. Yok. Ha, dur. Bunu ellemiyoruz. Dur. Bu yanlış oldu. Tamam, bunu da kontrol S. Bunu da büyük harf yapalım. Moderasyon. Tamam. Şimdi yardım komutuna geliyoruz yine her zamanki gibi. Buraya şu şekilde şunu ilk önce şunu kopyalıyoruz. Bakın şunu kopyalıyoruz. Bunu sildik. Ünlem moderasyon şu şekilde moderasyon komutlarını gösterir. Nokta. Tamam, daha sonra sonuna bunu ekledik ve hatamız ortadan kalktı. Dışarıdan gelen sesler için özür dilerim. Tamam, buraya moderasyon komutları. Tamam, bu da hazır. Şu hataya dediğim gibi CPU'da olmuştur. Moderasyon. Moderasyona şimdi ne ekleyecektik biz? Evet, say komutlarını gösterdim. Şimdi buraya hemen sunucumuzdaki üyeleri sayar diyelim. Tamam, nokta hemen yaptık. Ctrl S ile kaydedelim. Tamam. Bir hata kaldı mı? Kalmadı. Hemen yaptığımız kodları inceleyelim. Buradan yine aynı şekilde şuradaki sunucu, hep yanlış sunucuya giriyorum. Tamam. Hemen girelim. Yardım. Evet, bakın moderasyona gelmiş. Moderasyon. Yine moderasyon. Hata mı yazdık? Hemen bir kontrol edelim. Yanlış yazmışız. Şu şekilde. Hemen kopyalayalım. Yanlış yere yazdık. Evet arkadaşlar, bakın bu da böyle oldu, yani gösterdi. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Yani çok zor şartlar altında çektim videoyu, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.